Yeniden merhaba, Esra ben. Hoş geldin. Bugün nasıl yapılır video serisini bir yenisini daha eklemek için buttercream nasıl yapılır tarifini seninle paylaşmak için buradayım. Videom biraz daha samimi olsun istedim. Bunun için elime kahve aldım. Birazdan yapacağımız buttercream'i örnek oluşturan bir pasta var önümde şu anda. Evet, buttercream yağlı krema dedikleri daha çok yurt dışında cupcake süslemek için kullanılan bir krema. Pastalarda en çok kullanıldığı yerler doğum günü pastaları. O da kenarlarını sıvamak için ve pastayı dik bir şekilde ayakta tutabilen en sağlam kremalardan biri olduğu için tercih edildiğini düşünüyorum. Bir sonraki videolarımda cupcake'ler de yapacağız. Tabii ki bu buttercream kremasını oradaki tariflerde de kullanmaya devam edeceğiz. Onun için bu video bir hazırlık aşaması olsun istedim ve sana güzelce onu püf noktalarıyla anlatarak ne kadar basit bir şekilde yapıldığını göstermek istedim. Ben doğum günü pastası yaptığım zaman iki tane krema yapıyorum. Bunlardan birisi buttercream oluyor. İkinci krema da pastanın ortasına koyduğum ki yemesi biraz daha hafif, bildiğin üzere pastacı kreması. Hem çok lezzetlidir, puding tadında, hem az şekerli yapabilirsin. Çünkü kenarlarda kullanacağım buttercream oldukça tereyağlı ve şekerli bir krema olduğu için ortasına pastacı kreması sürmek pastayı daha yenebilir kılıyor. Pastalarınızı yerken ne kadar hafif olmuş, ne kadar lezzetli ve hafif görünüyor. Çok güzel, ellerine sağlık tarzı yorumlar almak istiyorsanız bence siz de bu iki kremadan yardım alın. Bu kadar sözü fazla uzattıktan sonra artık püf noktalarıyla buttercream'in yapılışına geçebiliriz. Her pasta olduğu gibi burada da bu kremada da bütün malzemelerin oda sıcaklığında ve eşit sıcaklıkta olmaları çok önemli. Dolayısıyla tereyağı, sütü aynı zamanlarda dışarı çıkarmak, oda sıcaklığına getirmek burada çok önemli. Evet, malzemeleri sayalım dilersen ilk önce. 5 yemek kaşığı yani 75 gram tereyağı, 1 su bardağı pudra şekeri, 3 kaşık süt, 1 tatlı kaşığı kakao ve yarım paket bitter çikolata kullanıyorum. Bitter çikolatanın kakao oranı %70. Bir de buttercream yapmak için hangi araç gereçlere ihtiyacım var diye soracak olursan güzel bir miksere ihtiyaç var tabii ki. Ben bugün yine el mikserinde çırpacağım ama ayaklı mikserin en gerekli olduğu durumlardan birisi de bu buttercream. Dolayısıyla ayaklı mikserin varsa eğer mutlaka onda çırpmanı öneririm. Çünkü çok daha hızlı çırpıyor. Tereyağı ve şekeri döve döve çırptığı için daha güzel kıvamlı bir krema elde etmeni sağlıyor. Fakat olmasa da olur tabii ki. Gördüğün gibi çok güzel burada bir çikolatalı buttercream yaptım bile.
Her şeyden önce tereyağı bir miktar, bir miktar dediğim yaklaşık 3 dakika kadar mikserle çırpılır. Bir miktar rengi dönüyor tereyağının. Rengi dönmeye başladığı zaman, yani beyazlaşmaya başladığı zaman pudra şekerini ikiye bölerek ve eleyerek mutlaka içerisine koymak çok önemli. Bu arada pudra şekerinden biraz bahsedecek olursam ben yine Celal Usta pudra şekeri kullanıyorum. Celal Usta pudra şekeri nedir dersen bu aslında markalaşmış bir isim. Yani pudra şekerinin içerisinde herhangi bir nişasta ya da un karışımı olmamış, topak topak ve çok iyi ufalanmış bir pudra şekeri olduğu için ben onu tercih ediyorum. İnternetten sipariş ediyorum çünkü yaşadığım şehirde onu tek başına bulmak çok zor. Ve gerçekten her türlü kremada, makaronda kıvamını hiçbir şekilde bozmayacak derecede güzel bir pudra şekeri. Sana tavsiye ediyorum. Evet, pudra şekerini tereyağına iki parçada azar azar ilave ediyoruz. Birinci kısmı ekledikten sonra bir yaklaşık 3-4 dakika çırpıp diğer kalan kısmı ekledikten sonra da yine bir 5-6 dakika güzelce rengi dönene kadar, yani krema beyazlaşana kadar ve kıvamı koyulaşana kadar çırpıyoruz. Bu çırpma işleminin sonunda bir kaşık süt ilave ediyoruz. Sütün de dolap dışında mutlaka olmasına özen gösterelim. Ve bu aşamaya kadar beyaz buttercream'in hazır. Burada istersen direkt sadece beyaz kullanabilirsin veya dediğim gibi gıda boyalarıyla renklendirerek, duyucu kullanarak renkli renkli pastana işleyebilirsin. Bu tamamen senin seçimine kalmış. Ben bundan sonrasını, yani çikolatalı buttercream nasıl yapılır göstermek için çikolatayla devam ediyorum.
Bunun için öncesinde bir cezvede sütümü ısıtıyorum. Isıttığım sütle kakaoyu ilk önce bir güzel eziyorum. Onu ezdikten sonra da çikolatamı eritiyorum. Dikkat et, çikolatanın pişmemesi gerekiyor. Sadece erimesi gerekiyor. Bir güzel onu erittikten sonra ve soğuttuktan sonra bu beyaz buttercream'e çikolatamı ekliyorum ve onu da bir güzel 2-3 dakika çırptıktan sonra mis gibi çikolatalı buttercream'in hazır. Evet, umarım bu buttercream yapılışı ve tekniği hoşuna gitmiştir. Bir sonraki nasıl yapılır videolarına ve bunun gibi faydalı birçok videoyu bulabilmen için bu kanalda lütfen kanalıma abone ol. Bana destek olmak için ve videoların ilerleyebilmesi için bana abone olursan, yorum yaparsan, beğenirsen, bu tür şeylerle destek olursan çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.